Günaydın arkadaşlar. Bugün Betüş'te bir vlog çekmeye karar verdik ve normal günümüz nasıl geçiyor onu göstermek istedik. Şimdi birazdan Betüş'ü uyandıracağım. Ben de çok uyandım sayılmaz. <laughs> Aa. Aa. <laughs> Aa. Aa. Ay çok manyağım her neyse. Evet şimdi günümüzü karalıyoruz. Allah'ım good morning uyan bakayım.
Ne oluyor Allah?
Allah'ım günaydın.
Günaydın.
Aa uyanamamış sanki.
Sabah körü.
Ne körü kız sekiz buçuk oldu saat kalk.
Ah, ay kalkamayacağım. Kalk.
Niçin kalkamıyorsun?
Kalkamıyorum. Aa.
Neyse şu uyansın da.
Hmm, ama bugün kalkmamız lazım değil mi?
Evet.
Bir sürü işimiz var.
Video yayınlanacak. Videoya bir şeyler, fragmanlar.
Evet. Vlog çekmemiz lazım.
Aa, aa.
Günaydın o zaman. Evet. Manzaramız çok güzel.
Birazdan kahvaltıya gideceğiz arkadaşlar.
Tamam ben geri yatayım o zaman.
Hadi, hadi sen geri yat. Nereye yatıyorsun kız kahvaltıya gideceğiz diyor.
Kahvaltıya mı?
Evet.
Ama benim çok uykum var.
Üf. Neyse kahvaltıda çekerim arkadaşlar. Uyanmıyor bu manyak. Peki siz bizim bu kadar erken uyandığımıza inandınız mı?
Hayatta erken uyanmayız.
Tabii ki de hayır. Bir daha uyuyoruz. Hadi iyi geceler.
Bu saatte ne yapalım yani uyanıp?
Niye? Ne?
Bu saatte ne yapalım?
Uyuyacağız işte. Hadi yat uyu. Uyku vaktimiz.
Çok güzel fikir. Bence de.
Bence de. Tuttum bu fikri. Hadi uyuyalım. Ay.
Merhaba arkadaşlar biz bugün Rüzgar'la beraber uyandık fakat Rüzgar'ı ben atlattım. Ve Rüzgar'ın doğum günü için erkenden çıktım. Hazırlık yapıyorum. Dışarıdayım, çarşıdayım. Şu an onun haberi yok Ee, ve sevgilisiyle arasını bozdum. Arkadaşlarıyla herkesle arasını bozdum. Ciddi anlamda depresyonda. Ben ona hediye alacağım ve bugün benim evimde Rüzgar'a değişik bir sürpriz yapacağız. Rüzgar'a şaka yapmayı düşünüyorum bir yandan da kışkırtma gibi bir şey. Yani herkes üstüne üstüne gelecek. Ne tepki verecek çok merak ediyorum. Hadi gidelim. Bakalım bu ne konuşacağım. Sana hiçbir şey beğendirmek mümkün değil arkadaşlar. Yani her şeyin en pahalısını kullanıyor zaten. Ciddi anlamda yandık. Aa mor ruj. Bak bunu sever.
Maskaraymış. <laughs> Gel alan. Buradan çıkalım başka yere gidiyoruz. Evet evdeyiz arkadaşlar. Rüzgar için toplandık hepimiz ve Rüzgar'ın buradaki herkesle şu an arası çok bozuk. Çünkü herkes kaç gündür ona trip atıyordu. Ve onun doğum günü için toplandığımızı bilmiyor. Ben Rüzgar'ı arayıp dedim ki Rüzgar ayağım kırık dedim. Anahtarım onda var. Birazdan ışıkları söndürüp bekleyeceğiz. Gelmek üzere çünkü. Gelir misin bana bakar mısın dedim. Yani üzüldü bayağı üzüldü bu duruma. Bakalım geldiğinde ne tepki verecek. Biz de onun için toplandık. Sürpriz yapacağız.
Yapacağız.
Yapacağız evet. Sen hiçbir şey demedin.
Ben ben bile. Aynen ya evet öyle yani. Ne yapalım şimdi?
tamam. Geliyor galiba. Sessiz olun. Şşş. Arkadaşlar. Yok geliyor geliyor.
Ya.
Evet.
Aa, hani benim ayağım kırılmış?
Sürpriz.
Ya.
Rüzgar şaşırmadın mı aşkım?
Aa, burada bir şey var.
Aç ışıkları da aç aşkım.
Aa.
Ya bunu çekiyorsun. Elinde çekiyor.
İyi ki doğdun Rüzgar.
Doğdun rüzgar.
İyi ki doğdun Rüzgar.
İyi ki doğdun rüzgar.
Telefonu da oraya koydum aşkım.
Aşkım tripodu ben açtım ya zaten.
Ya.
Aşkım nice senelere.
Teşekkür ederim aşkım.
Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Aşkım teşekkür ederim. Niye bu kadar zahmet ediyorsun?
Ayağımın kırık olduğunu sanıyordun.
Ay.
Bana bakmaya geldi ama çok şıksın bakmak için.
Maşallah aşkım. Ayağın kırılmış yani.
<laughs> evet kalbim kırık aşkım.
Biraz daha kıracağım kanki çekelim.
Doğum günün kutlu olsun.
Kardeşim doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Kardeşim ya.
Bu pastam niye böyle? Benim hani şato olacaktı?
Hadi gel üfle aşkım gel.
Tamam.
Kanka dur ben üflerken şuradan şey alayım sana.
Nerede? Yusuf kapatıyor şu an Betül'ü. Tamam.
Üfleyeceğine oğlum.
Hadi.
Şimdi.
Üç. iki, bir. Allah seni kahretmesin. Tam çekiyorum. Üç. iki.
Benim 21. yaşımda bir tanesi olmuyor.
Aşkım.
Ben
Bir tanesi olmuyor.
Doğum günü kutlu olsun.
Şimdi bunu sana... Ne hissediyorsun aşkım?
Yok mu? Pastamda neden şato olmadığını sorguluyorum.
Pastasını beğenmedi.
Evet ya bu benim hiç pastam değil.
Aşkım hiç mutlu olmadın ama sana özel bir sürpriz yapalım istedik.
Bunda vanilya yok. Çilek var. Ama şato yok.
Vanilyadan mı?
Benim doğum günümü böyle kutluyorlar.
Bu şeyle beğenmedim.
Beğenmedi. Yani sen buradaki herkesle küsmüştün aşkım. Ben hariç. <laughs> Şu an insana nasıl bir sürpriz yaptığımızın farkındasın.
Sana hala kızgınım. Merve'ye de kızgınım.
Oh my god.
Sana zaten aşırı kızgınım.
Ayağım kırık aşkım.
Hiçbir yapamıyorum.
Mert'in de kızgın mıyım?
Yok değilsin bence. <laughs> Öyle duruyor.
Aynen Mert kesin de kızgın. Sana hala kızgınım.
Kapat çeneni, kapat çeneni.
Hem hediyen çirkin hem yaptığın çirkin.
Bak yamulttum senin için pastayı.
Bravo. Aynı senin kafana benzemiş.
Aa, böyle fotoğraf da çekelim.
Tamam.
Hadi bir daha yakalım pastanın mumlarını.
Teşekkür ederim.
Bir daha yakalım, bir daha üfle aşkım.
Ne istiyorsun? Tamam aşkım bir daha üfleyeyim. Şato gelecek mi üfleyince?
Yakabilir misiniz?
Çakmak.
Geç aşkım sen de.
Ha? Arka plan olarak.
Patlatacağız zaman 3 2 1 yap da patlat.
Aa benim tacım vardı.
Bu nasıl patlıyor?
Kız benim tacım vardı dur.
Onu dur bekle çekme çevirme. Çevirince patlıyor.
Aa yanar içinde aç aşkım.
Böyle çevirince patlıyor. 3 2 1 yap ama
Ha.
Çevirince.
bana.
Nasıl çevirecek?
Çevirince. Bildiğin çevirince. Biraz çevir böyle.
Dur.
Ama dur bekle çevirme. Şimdi sana patlatır.
Aa, bu arada bu bana hediye almış.
Direkt, direkt kafasına patlattı.
Evet.
Öyle daha güzel.
Kafama takayım da öyle.
Bence onları taksın ondan sonra patlatsın.
Yukarıya biraz daha yukarıya. Yukarıdan böyle gitsin gitsin.
Bence onları taksın onlardan sonra patlatsın.
O tarafa atma.
Videoda da güzel çıkar.
Ben ayağa kalkayım ya da aşkım. Sen biraz geniş al olur mu?
Tamam dur patlatma daha.
Tamam aşkım olur.
Şu videoda da çıkayım.
Bence onu kaçırır. Video olarak çekelim ondan sonra fotoğraf olarak yaparız.
Evet.
Hemen kafana tak ya da.
Aa, ne oluyor kız? <laughs> Benim de haberim yoktu aşkım.
Aa.
Patladı.
Ya hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Oha!
Evet. TikTok'ta çekemedik.
Korktum amına.
Ben çektim bir tane ayarladım.
Ha çektim mi aşkım ya?
Tacım da olmadı.
Tacını takar mısın sen?
Ben de bir yaşıma girdim.
Videoyu alacağız. Dur bir dakika sen tak. Ben sizi şuradan alacağım bekle.
Efsane.
Bir tane video ayarladım.
Aa.
Ah.
Hiçbir şey yolunda gitmiyor diye ağlıyor.
Allah'tan aşağı inerken güller videoya aldım.
Evet.
Ha 3. Bir dakika.
Tacım da bozuk.
2 1 yaptığımda takar mısın? 3 2 1. Tamam.
Fake doğum günü bu.
Bunu saymadı.
Hayır ya.
Güzel oldu ha kafana aşkım. Vallahi güzel oldu.
Herhalde kız. Hadi üflüyorum o zaman.
Üfle sönecek hadi.
Üflüyorum.
Bir sıcaklık hissettim.
Güzel oldu.
Üflüyorum.
Evet çok güzel oldu.
Evet patlasın.
Yapma. Yanarız.
Bir tane. Evet, efsanesin bebeğim.
Taşı gibi öyle yapma.
Sen pasta yapmayı öğren. Çok konuşma.
Çok güzel olmuş aşkım. Biraz yamulmuş. Şey olmuş. Başına bir şeyler.
Hani şato?
Sanki pastaya oturulmuş gibi.
Kanka şuradan bir tane alsana Rüzgar.
Aşkım burayı kim toplayacak?
Çilek yediğim.
Tabiri caiz değil ama.
Ben sana söylemiştim.
Kanka şimdi gel. O da video olacak tamam mı? Bunu tut Evet kanka onu da devam et oradan.
Videoya mı alayım? Başlatayım mı?
Ben sana başlat dediğimde başlat.
Başlatayım mı?
Dur. 3, 2, 1. Kapat.
Hmm.
Ağzına ver.
Bak senin için.
Bak bir kısmını alalım böyle elimle.
Ağla. Onu biliyorum.
Ağlasın. Pastadan gözyaşları yere damlamaz bir şey olmaz ama.
Oo daha donuk bu.
Çikolatalı bu. Ben çikolatalı sevmem ki.
Dondurdum pastayı.
Kreması güzel böyle koyu gerizekalı.
Bu ne ya? Ben sizin doğum gününüzü pop kek
Abi yapayım.
Beğenmedin mi?
Ben ben ona pop kek
Tamam ben sana alacağım. Tamam
Yeter ki onu biz koyalım.
istemiyorum.
Bak bu görevi ben sana bırakıyorum.
Bak şimdi videoyu göstereceğim beğendim.
Güzel geçmiş olsun şimdiden.
Hı?
Dur sen elini kapatalım.
Rüzgar.
Hı.
İnşallah fark ederim.
Küsme tamam mı? Darılma.
Tamam kanka.
Barıştık çünkü daha yeni barıştık Rüzgar.
Aa, çok güzel çekmişsin aşkım.
Tamam.
Dur bakayım. Atarım sana.
Hı hı.
Kapatın şu videoyu.
Hayır videoda özellikle çıkmam.
Hala donuk değil mi?
Tamam.
Nasıl güzel yakalamışsın.
O anda çekimleri var mıydı?
Aa biz şeyi attık değil mi? Difüzü attık.
Bizim dünyayla bağımlı kaldı.
Aa, çok iyi.
Güzel olmuş değil mi?
Evet. Aşkım çok güzelsin.
Aşkım hala YouTube videosu oynuyor.
Evet. Aşkım seninkini de al.
Heh.
Nasıl sürprizim beğendin mi? Merve görünmüyor arkamda.
Aşkım ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı deyip kalkıp böyle bir sürpriz yaparsan kafana bu pastayı patlatırdım normalde.
Hayır yapmayacaksın değil mi? Böyle bir şey.
Hayır yapmayacağım. Ay yeter şu konuya gelirsek.
Tamam.
Biz bu pastayı evde bile yapabilirdik. Bu ne?
Evet daha güzelini yapardık.
Yapalım mı pasta?
Ay ay daha video çekeceğiz.
Ee, işimiz yok.
Hem ar- hem ay hem suçlu hem güçlü arsız.
Seni görünce gülesim geliyor.
Hele ki şu telefonla oynuyor zaten. Pastanın pastanına bakmadım.
Kanki.
Sana çok kızgınım. Ayağım kırıldı dedim koşa koşa geldim.
Ama sürpriz yaptım sana aşkım.
Ben başkasının doğum günündeydim bu arada. Oradan geldim. O yüzden böyleyim.
Kendi doğum günü partisine.
Pastayı buzluğa atmışlar.
Yüzünden görünce gülüyorum.
Kanki gözükmüyor.
Ne yapıyor bunlar arkamda?
Benim boyum bir elli.
Ne bileyim kız.
Bir elleri etiketleme postu oldu bu.
ne yapayım?
Rüzgar çarpıştıralım kavga
Çok yemin ederim
Bozuk çıktı
ettirelim.
bir tane
hayattaki şansına bak.
Kim iki yamulursa o kaybeder.
yumurta falan tezgahtan alıp getirmiş.
Kanki ses çıkmıyor benden.
Çünkü bitter çikolatalı.
Ay çok güzel olmuş bence.
Düşecek mi şey? Çok kuvvetli üflemeli.
Bozuk bu.
Bu hafta bu kadardı arkadaşlar. Biz birazdan peşinde Kerimcan video çekmeye gidiyoruz.
Birazdan Kerimcan'ın şarkısına Rüzgar için video çekeceğiz arkadaşlar.
Çok eğleniyorsun. Kafasını.
Kerimcan Durmaz'ın.
Kanalımıza abone olmayı,
Hangi kafası kanka?
Öncelikle Kerimcan Durmaz'ın bir lafı var.
Hangisine baktıysan Sen de olma.
Kendisi son röportajında da söylemiş.
Ben de olmadan.
Hayallerinizin peşinden koşun.
hayallerimizle oynayanların hayatlarıyla oynayacağız.
Bu onun lafı değil abla ama sen bilirsin.
Olsun abla, olaysın abla.
Güzel.
Evet.
Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmayın, yorum atmayı bir de Aa!
Kanal.
Mert'in eliymiş, ödüm koptu. Böyle yaptım elimin gölgesi sandım.
Gerizekalı.
bir de bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Paranoyalar.
Merve arkada böyle striptiz dans yapıyor.
İki kere söyledi abone olun diye.
I take you to the candy shop.
Ün- ünlü.
Aha.
Ne?
Ünlü.
Ünlü.
Ünlüyüm ben de tamam mı?
Evet.
Bu da ünlü, o da da.
Yerel gazeteye haber vereceğiz.
Merve Kaya çok ünlü arkadaşlar. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Bu arkadaşları takip etmeseniz de olur.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.